Ekmeğimizi aldık.
Ya şeyini de almışlar bak bak. Normal ekmek de almışlar ha. Lan ne çakalsınız.
Ne olacak, benim dişim kesmiyor, siz anlamıyorsunuz ya.
O- Oradan bir, bir dilim versene, giderken yiyelim birazcık.
Ee,
<laughs>
Yiyecek mi?
Yet.
yok lan.
He?
Ne ekmeği vereceksin adama?
Ver la ver ver. Biz anca bitiririz onları orada. Biz
Eyvah eyvah. Ondan sonra ekmek niye aldın?
o bütün fırını aldık ya.
Neyi la bulduk ya?
Adam ne diyor? Allah mı göndermiş diyor ha? Ha.
Oo, kepçeyi de indirdim Muhammed abi.
Olsun da lazım oluyor.
Tu- tutacaksın Allah'ım.
Kepçeyi
Su alacağız mı yanımıza?
susadıysan al bir gün.
Bir bidon alıyor. Başka bir şey?
Evet.
Toru getir Kemal.
Neyi?
Tor.
Toru. Muhammed abi toru getirsene, ben çekim yapayım. Dur bekle bakayım. Gel gel. Dur ben çekim yapacağım az dur.
Toru getir.
Sazan mı?
Aha.
Evet. Sazan.
Toru getir. Ufak ya.
Yo iyi iyi. Fena değil ha. Basket.
Evet abi.
İyi iyi hadi.
Ha ya maşallah.
Maşallah maşallah.
Kuş mu bak? Yok. Bak. Küçük.
Siftah senden. Olsun.
Kepçeyi de koy.
Rastgele To- Tolgacığım rastgele. Ne oluyor, geliyor mu?
Kepçe mi? Kepçeyi getireyim mi? Tamam bekle. Bekle ama acele etme. Kepçede de balık var, ne olacak? Ne sokmuş oraya? Tolga bekle. Tolga sıraladı balığı. İkinci balığını yakaladı. Şimdi kepçeleyeceğiz.
Kaçmasın öbürü de.
Vallahi bilmiyorum. Kenara gel. Aa, buraya doğru getir bakalım.
Öbürüne takılır.
Hadi bakalım getir.
Öbürü sineye dolanacak ha.
Hangisini?
Öbür, öbür tarafa geçeceğim.
Öbür tarafa geçeyim dur. Görelim balığı da.
Görüyor musun?
Yo.
Bak bak görüyor.
Bayağı yüz iri ala bu.
Görüyor musun?
Bu daha iri sanki. Evet. Uhuhuhuhuhu. Kalaman açık değil mi? Kalamayı aç biraz ya. Getir biraz. Kaldır kafayı. Aşağı düşeceğim. Kaldır kafayı. <laughs> Ha, yukarı kaldır öyle. Ha, basket. Oo, bu daha güzel.
Hadi.
Kör la bir
İki.
gözü kör la.
Ha.
Bir gözü kör. Bir gözünün hiçbir tarafı yok. Gel çıkar da. Oltanı çıkar benim iki elimde. Dolu. Burası böyle şey biliyor musun? Tarla gibi. Ben daha bu tarafına geçeyim. Olmaz.
Yukarı kaldırabiliyor musun? Tamam.
Kaldıracağım. O ne lan? Bu uzadı ya. Kepçe uzadı. Tut da.
Aman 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 aman.
Kepçe, kepçe gidecek. Bekle dur. Hı. Al şöyle. Tepemden al, tepemden. Al. Benden olta mı girdi? Bir dakika dur. Bekle dur. Yardımcı olacağım şimdi sana. Şunu çekeyim.
Tamam.
Ver oltayı bana birazcık.
Agam yapıştırıyor. Çekeyim mi oltayı? Neyse. Ben öyle düşünüyorum. Kıyıda değil balık. Ağzından çıkar. Kör ha balık. Hiç gözü yok la.
Bir gözü yok lan bu adam harbiden.
Sen yeni mi fark ettin?
<laughs>
<laughs> Bildiğin gözü yok hayvanın. Lan bu balık çıkacak ya. Ee, kepçe uzuyor.
Aksiyonlusu <laughs> yaparsın.
O nasıl? Aksiyon on numara. Benim oltan, oltanın bir tane suya düşmüş lan, niye?
Kamış kırma. Hangisi öyle?
Baksana.
Öyle mi gidiyor ki ya mı? Baksana Kemal vurmuş olabilir ha.
Şurada mantar görüyorum. Evet. Nasıl alacağız? Şununla ge Şununla gelin bari ya, kırık kepçeyle.
Ne alacağız?
Tolga seriye bağladın ha. Ben de geleceğim. Bu tarafa atacağım.
Şimdi şamandıra yakaladık herhalde. Bir de geliyor.
Şimdi o zaman bu tarafa geçeyim ben gene. Ne tarafa geçeyim? Olta nerede?
Burada burada burada. Bak Allah Allah.
Şuna bir galama versene ya birazcık.
Ya salar öyle çeker.
Hafiften sar. Hani hiç asılmıyor.
Asılıyor lan baksana kamış.
Yok, asılıyor da galama oynamıyor.
Kalaması. Almaz.
O nasıl bir makine ya?
Ağrıyor.
Tamam. Çıktı. Haydi bakalım. Gel. Gel bakalım sazanlar. Hadi yavrum. Nasıl alacağım bilmiyorum. Aşağıya su, suya gitmezsek iyi. Oltaya takılmış lan. Oh. Bekle. Bekle.
Evet. Haydi maşallah. Haydi maşallah. Aşağı kaymazsan iyi. Adam seriye bağladı ya. Oh.
Bu nasıl yeri mi?
İyi. Bence güzel. Bekle az dur bekle. Koydun mu? Güzel güzel. Oo. Kepçeledin ha yine. Tolga bugün sana çalışıyor bu göl ya. Ne olacak böyle? Birazcık da bize bırak.